Onu bazen bir resmin içinde, bazen bir resmi çizerken görüyoruz. Olmaz denileni oldurttu. Hayata karşı dik duruşuyla birçok başarıyı elde etti. Yeri geldi, resim yaptı. Yeri geldi, bisiklete bindi. Su sporlarındaki azmiyle göz kamaştırdı. Kimden mi bahsediyoruz? İçimizden biri. Tanıştıralım. Türkiye'nin ilk para at terbiyesi kadın sporcusu, Yalova'nın gururu Canan Doğan. Ailesinin de ona gösterdiği ilgi ve sevgiyle her geçen gün daha ileriye gitti. Keşfetmekten, inanmaktan ve denemekten asla vazgeçmedi. Canan'ın yaşam enerjisi hepimize umut olsun. Ve sen başarmak için asla pes etme. Çünkü onun da dediği gibi kalbin gücü her şeyi sevgiye dönüştürür.